Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, 25. dersimize geçtik. 25. dersimiz zamir. Zamir, sonda gelen o yuvarlak H harfine denir. Sonda gelen yuvarlak olan H harflerine zamir denilir. Bu zamirler nasıl ki Türkçedeki o, bu, şu, onlar, bunlar, şunlar gibi ifadeler geliyorsa aynı şekilde Arapçada hu, huma, hum, hi, huma, hunne ifadeleri zamir ifadeleridir. İşte bunun küçük bir kuralı var. Nedir bu kuralımız? O zamirden önceki harflerimiz şayet bu zamir, bu da zamirden önceki harf. Şayet harekeli ise, yani üzerinde üstün, esre veya ötre var ise o zaman uzatılır. Bu zamirimiz uzatılır. Yani H harfi ne olur? Uzar. Okuyalım. Vahdehu diye uzar. Cezimli ve hareketsiz ise, yani cezimli ise ondan önceki harfimiz, mesela Y burada ne? Cezimli. Cezimli veya hareketsiz ise, şöyle elifimiz var. Üzerinde üstün, esre veya ötre yok. Bu da hareketsiz. O zaman zamirimizi uzatmadan okuyoruz. Aleyhi diye okuyoruz. Bunları fazla üzerinde durmaya gerek yok. Çünkü bu kaide biraz kafanızı karıştırabilir. Gelin beraber okuyalım inşallah daha iyi anlamak için. Bakalım buraya. Lehu, lehu. Ne olur? Lehu diye uzatılır. Neden? Çünkü zamirimiz olan H harfi, yuvarlak H harfi gelmiş ve ondan önceki harfimiz nedir? Harekelidir. Üstün var. O zaman H harfimizi yani zamirimizi uzatıyoruz. Lehu, maluhu. Ne oldu? Zamir geldi. Zamirden önceki harfimiz olan lam harfimiz ötre, yani harekeli olduğu için zamirimizi uzatıyoruz. Çok zor bir şey değil. İnşallah yaparsınız. Rabbuhu, Rabbuhu. Aynı şekilde H harfimiz gelmiş. Ondan önceki yine ötreli. Vahdehu. Aynı şekilde. Bihi, bihi, mislihi. Ne oldu? H harfimiz olan zamirimiz gelmiş. Ondan önceki lam harfi ise esre harekeli. Esresi var. Yani harekeli bir harf. O zaman ne yapıyoruz? Zamirimizi uzatıyoruz. Mislihi, mithaqihi, Mithakihi. Ne yapıyoruz? H harfimizi uzatıyoruz. Rusulihi. Aynı şekilde H harfimizi ondan önceki harfimiz harekeli olduğu için uzatıyoruz. Havlehu aynı şekilde. İndehu, hayrihi, şerrihi, kulluhu, kulluhu, kalbuhu. Ne oldu? Uzatıyor aynı şekilde. Emruhu, thuluthuhu, thuluthuhu, fihi. Bakın burada uzatmıyoruz. Neden? Demiştik ki zamirimizden önceki harf hareketsiz ise ne olur? Hareketsiz veya cezimli ise. Burada hareketsiz olan y harfi geldiği için zamirimizi uzatmadan okuyoruz. Fihi, fihi, benihi, salabuhu. Hu harfimiz ondan önce vav harfi gelmiş. Vav harfi geldiği için ise ne yapıyoruz? Uzatmadan okuyoruz. Çünkü vav harfimizin üzerinde hareke yok. Bir de sadece bu vav harfimizin üzerinde hareke yok. Nedir? Sakin bir harftir. Qataluhu, qataluhu, fe'aluhu. Aynı şekilde. Allemnahu, allemnahu diye uzatmıyoruz. Allemnahu. Hedeynahu, ateynahu, ateynahu. Ne oldu? Zamirimiz olan H harfimizden önce bir sakin elif geldiği için H harfini yani zamiri uzatmadan okuyoruz. Minhu, minhu. Ne oldu bu sefer de? Zamirimizden önceki harfimiz cezimli geldi. Cezimli veya sakin bir harf gelse ne yapardık? Uzatmazdık. Sadece o bu zamirden önceki harfimiz şayet harekeli ise ne olurdu? Uzatırdık. Onun dışında uzatılmazdı. An hu, an hu, an hu. Uzatılmadan H harfini okuyoruz. Neden? Çünkü H harfinden önce nun harfi gelmiş. Nun harfinin de harekesi cezim olduğu için ve bizim genel bir kaidemiz vardı. Cezimli ve hareketsiz ise, yani cezimli veya hareketsiz ise uzatılmadan okunur. Ne oldu?
Nun harfimiz ne oldu? Cezimli geldi. O zaman zamirimizi uzatmadan okuyacağız. An hu. Aynı şekilde y harfi cezimli geldiği için yine zamirimizi uzatmadan okuyacağız. İleyhi, aleyhi. Bu şekilde dersimizi bitirelim inşallah. İşte bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Yani Kur'an'dır. Öyleyse ona uyun ve sakının ki merhamet olunasınız. Sadakallahul azim.